Sağ ol Ümran.
Oh, kahvaltı sonrası dedikodu kahvelerimiz de geldi.
<laughs> Alemsin yani anne.
Ee, kahve zihin açar. İki zihni açık insan ne yapar? Akıl yürütür.
Hmm. Ne geçiyor senin aklından yine? Hı?
Vallahi Cenk bu kafayla giderse bu işi bağlayamaz. Ben sana söyleyeyim.
Allah Allah, ne varmış Cenk'in kafasında? Gayet de iyi idare ediyor. Üstelik şirketi kâra bile geçirdi.
Feride'nin gölgesinde. Aynı senin gibi.
Anne, bak ne olursa olsun bu şirketin kurucusu Feride Hanım. Ağırlığı olacak tabii. Ya üstelik bugünlere kadar da getirdi.
Ay, tamam, Allah razı olsun. Ama Feride'nin geriye çekilmesinin zamanı gelmedi mi? Gençler çağı bizden çok daha iyi takip ediyorlar, cesurlar. Yani Feride'nin köşeye çekilmesinin zamanı geldi de geçiyor bile bence.
Vakti geldiğinde çekilir anne, merak etme. Hem bence sen bu konulara bak çok müdahil olma. Sofrada da ağzımı açmadım ama hiç hoş değildi yani söyledikleri.
Sen de nerede duracağını bir bilsen Serap.
Allah Allah ya tamam benim de kızdığım bazı tarafları var. Ama şimdi kadın yılın en saygın iş kadını seçilmişken hiç oldu mu yani o lafları? Sen çekil kenara artık demek doğru mu?
Serap, unutma. Bir sarayda bir tane valide sultan olur. Ve kimse onu sana tepside sunmayacak. Onun için savaşman gerekir. Feride orada tepede oturuyor. Senin de oraya çıkmak için en ufak bir hevesin yok gördüğüm kadarıyla.
Ha bu arada saray demişken aklıma geldi. Sen şu antika kolyeni ver de bana, ben onu götürüp yaptırayım, öyle kullanma.
Ya yok canım, ne gerek var? Ben çıkacağım zaten, kendim hallederim. Yaparım ben.
İyi.